Gaziantep'te göçmen kaçakçılığı ve düzensiz göçle mücadele kapsamında Oğuzeli Sanayi Bölgesi'ndeki fabrikalar denetlendi. Denetimlere Sosyal Güvenlik Kurumu İl Müdürlüğü ve Vergi Dairesi İl Müdürlüğü yetkilileri de katıldı. Ülkeye yasa dışı yollardan giren düzensiz göçmenleri çalıştırdığı ve iş yerinde barınma imkanı sağladığı tespit edilen işletmenin sahipleri CY ve AE'ye adli işlem yapıldı. Sigortasız yabancı uyruklu işçi çalıştırılması sebebiyle 8 milyon 268 bin lirada cezai işlem uygulandı. Geçici koruma kapsamındaki bazı yabancı uyruklulara ise belgesiz şehirler arası seyahat etmekten 25.700 lira ceza kesildi. Gaziantep'te göçmen kaçakçılığı ve düzensiz göçle mücadele kapsamında Oğuzeli Sanayi Bölgesi'ndeki fabrikalar denetlendi. Denetimlere Sosyal Güvenlik Kurumu İl Müdürlüğü ve Vergi Dairesi İl Müdürlüğü yetkilileri de katıldı. Ülkeye yasa dışı yollardan giren düzensiz göçmenleri çalıştırdığı ve iş yerinde barınma imkanı sağladığı tespit edilen işletmenin sahipleri CY ve AE'ye adli işlem yapıldı. Sigortasız yabancı uyruklu işçi çalıştırılması sebebiyle 8 milyon 268 bin lirada cezai işlem uygulandı. Geçici koruma kapsamındaki bazı yabancı uyruklulara ise belgesiz şehirler arası seyahat etmekten 25.700 lira ceza kesildi.
Merhaba arkadaşlar, ben Halil Nebiler. Ulusal YouTube kanalına göz attığınız için peşin peşin teşekkür ederim. Eğer daha fazla video, program özeti, ne bileyim canlı yayın falan izlemek isterseniz sağ taraftaki abone ol butonuna tıklayabilirsiniz. Buton nerede, aşağıda mı yukarıda mı? Aşağıda galiba, değil mi? Oraya tıklayabilirsiniz. Son dakika haberleri için ulusal uygulamasını indirmeyi unutmayın. Şimdiden izlediğiniz için teşekkür ederim.